Gel. O inmeden hemen şu Kayseri metellerden salalım. Gel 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 gel. O da geçen Dur. Evet, Sivas kuşu. Gözler mısır. Değerlendirmek isteyen erkek. Oyun şöyle tüyde. Evet. Paçasızlarımız. Yabaniler. bin dokuz yüz seksen altıdan beri bu damar bende. Tamam. Gözler yabani gözü. Mısır göz. Herkes öyle diyor. Paçasız. Evet. Bu kuşların özelliği minyon tipli. bin dokuz yüz seksen altıdan beri bende. Minyon tipli. Bulut delen. Bunlar bulutların içinde kayboluyorlar. Bu kuşlar. Yani bunların ciğer yapısı öbürkülerden daha farklı. Oradaki kaplanı orijinal. Orijinal Van kaplanı, dur dur. Orijinal Van kaplanı. Van kuşu yani. Kanatları yeni geliyor. Değerlendirmek isteyen erkek, damızlık. Çok güzel bir kuş, renk değiştiren. Beyaz göz Van kaplanı erkek.